Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle Payback iki oynuyoruz. Hapishane bölümünü oynayacağız. Hapishane bölümü şuradaydı. Şurada girelim hapishane bölümüne.
So, I hear the pigs did a raid on your house and put you away for life. Still, there ain't a jail made you can't break out of. As far as I remember, the English thought you were quite good at that before. So, get on.
Over here. Shh.
Evet arkadaşlar, şurada bir tane adam görüyorsunuz. O adam buranın anahtarını bize verecek. Sonra biz de hapisten çıkacağız. Şöyle.
I've been sent to pick open your cell. Make the most of it, man. I gotta get out of here now. Good luck.
Şimdi arkadaşlar bir odaya girdik. Yani o oda. Sonra şuradaki anahtarı alacağız. Polis görmeden. Şöyle alıp çıkacağız.
Huh. This could come in handy.
Evet arkadaşlar, şimdi aldığımız anahtarı çıkış kapısında kullanacağız. Şuradan yukarı çıkacağız önce. Şuradan yukarı çıktıktan sonra direkt şuradaki demirliğin orada bekliyoruz. Şurada bir tane polis var. Onun geçmesini bekleyeceğiz. Geçti. Şimdi biz de çıkış kapısını açalım o anahtarla.
Great. The key fits.
Sonra hemen şuradan
This must be the weapons store. I bet the guards keep The key in the quarters.
Şimdi şuradan düz devam edeceğiz. Ee, çıkışın tam hapishane bahçesinden çıkışın
It's too heavily guarded here. We're gonna have to get some serious firepower if I'm...
tam hapishane çıkışında orada bir tane polis öldüreceğiz ve bütün hapishane peşimize düşecek.
Hey, you tripped the alarm! You just made saving about ten times harder.
Kaçmak için o hapishanedeki dört tane polis var. Onları öldürebilirsiniz ama arkadaşlar ben şey, direkt şehire girip arabalarla kaçacağım.
Hey, gone, let's get off the alarm.
Şehirden bir tane araba alınca ok işaretinin olduğu yere gideceğiz. Mesela bak ne?
Watch out for the law.
Sonra tüh. Baştan başlayalım.
So, I hear the pigs did a raid on your house and put you away for life. Still, there ain't a jail made that you can't break out of. As far as I remember, the English thought you were quite good at that during the war. So, get on with it.
Hey, over here. Shh. I've been sent to pick open your cell. Make the most of it, man. I gotta get out of here now. Good luck. Huh. This could come in handy.
Çıkış kapısının anahtarını aldık. Şimdi dışarı çıkıyoruz. Ee, yani şuradan yukarı çıkalım. Nasıl olsa polisler beni görmüyor. Ancak önünde durursak görüyorlar. Direkt
Great. The key fits.
şuraya girelim de. Polis oradan geliyor. Düzden gidemeyiz. Şimdi arkadaşlar şuradaki silahı alıyorduk. Buradan çıkış kapısındaki polisi
It's too heavily guarded here. You're gonna have to get some serious firepower if I'm gonna get out this way.
şöyle yapıyoruz. Bu sefer şehirden, şehirden araba alıp kaçmayacağım.
Hey, you tripped the alarm! You just made a saving times harder.
Helikopterle kaçacağım. Şimdi şu polisi öldürelim. Sen gel buraya. Dur, öldüremedim. Şöyle biraz daha. Tamam. Sana görüşürüz. Sen de denize düştün. Seni de şöyle silahlan. Olmadı. Takıldı gemi. Hah, o, tamam o da. Şimdi buradan gidiyoruz. Şurada helikopter var. Onunla kaçıyoruz. Uçarak. Polisler, içerideki polisler de gelmeden helikopteri alıp uzaklaşalım bu hapishaneden.
I need your car.
Evet arkadaşlar, hapishanenin küçük bir kuş bakışı yapalım. Hadi, hadi.
Evet arkadaşlar, şehirdeyiz. İşte burası.
Hey, the guards have noticed you're gone. They've set off the alarm. Drive to our garage in the east of the city, but watch out for the law.
Burası şehir. Ve şuradaki garaja saklanacağız.
Ah, you made it.
Şimdi bakalım garaja saklanınca ne olacak?
Come in.
Mesela bu polis geliyor. Beni yakalayacak. Tamam, gelsin buraya. Girdim ben.
Ha! I knew you would do it. Great to have you back.
E bitti sadece. Başka bir şey olmadı. Aa yok, yakaladı. Yakaladı ama oyun bitti. E, iyi. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.